Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi Bankası'nda bireysel internet şubesi şifremi nasıl alabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Tüm bankacılık işlemlerinizde bireysel internet şubesi yedi gün yirmi dört saat yanınızda. Siz de şubeye gitmeden para transferlerinden kredi kartı işlemlerine, fatura ödemeden hisse senedi işlemlerine kadar birçok işlemi hızlı ve güvenli olarak gerçekleştirebilirsiniz. Ee, şifre al, şifre, şifremi unuttum butonuna basıyoruz. Siz de internet sitesinden e, bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yapı Kredi internet şubesi yazıyorsunuz. dört aşamamız var. Müşteri doğrulama, T C kimlik numaranız ve cep telefonunuzu giriyorsunuz. Ardından cep telefonunuza S M S doğrulama kodu geliyor. Bilgi girişi bölümünden e, size ait olan hesap numarası veya kredi kartı veya banka kartı bilginizi girmeniz isteniyor. Son aşamada şifrenizi belirliyorsunuz. dört aşamanın ardından Yapı Kredi şifrenizi alabiliyorsunuz. İnternet şubesi. İnternet şubesi şifrenizi hem mobilde hem de internet şubesinde tek şifre olarak kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.